Hey selam, bugün countrballs yapımını öğreteceğim.
Orijinal sesime geçtim. Şöyle. Evet, aldık. Daha reklam neyse hemen kapatayım. İki kez kaydet. Neyse çık şuradan. Birincisi göz açıyorum ben. Şu anda CapCut'tayız. Videonun hazırlığını yaptık. Bir izleyin.
Hey selam, bugün countrballs yapımını öğreteceğim.
Zaten başına, başında göreceksiniz. Neyse. Şimdi buradan çıkalım. Yeni projeler diyeceğim. Siz göremeyeceksiniz tabii. Ondan sonra hangi ülke alayım? Ay doğru. Şuradan hemen Kazakistan, yuvarlak top ve gözler. Evet, gene bir at. Çok güzel bir hataydı. Bir tane şey seçelim. Hemen. Ateşimi alacağım. Ben niye buradan aldım? Şey buradan dilimden. Tamam, başka bir şey aldım. Bunu hemen aşağı çekelim.
Evet, bu kadar yeter. Belki. Şimdi gelelim ve yuvarlak top. Önce kazı ülkemize alalım. Yuvarlak top ve hıyar ev aldım. Göz. Şimdi bunu sona çekelim. Efendim? Ne? Çektik gördüğünüz gibi. Şimdi göze de çekelim. Ben bu arada pekli yaptım. Tamam. Şimdi arka planı almak için. Arka planı hatta dur. Yuvarlak içine alayım. Şu düğmeye tıklayacağız. Ondan sonra Allah, niye fotoğraf çektim? Ondan sonra Chrome anahtarlarına basacağız. Ondan sonra bu şeyi hareket ettireceğiz. Evet. Şimdi kırpalım. Evet. Kapkut. Sorunlu kapkut. Tamam. Aldım. Şimdi gözler tamam. Şimdi hop, önce buraya şey koyacağız. Yoksa hareket ettiklerinde neyse ee, şeyde başlar. Önde başlarlar. O yüzden. Şuraya koyduk. Şimdi şurada. Buradan gene aynısını yapıyoruz. <coughs> Yapıyoruz. Dur bir dakika. O şeyin. Neyse böyle kalsın. Tamam. Şimdi Kazakistan'ı. Niye böyle oldu? Şöyle yaptık ya. Şimdi mask. Dur bir dakika, hatta göstereyim. Şuradaki tuşa basacağız. Yuvarlak aldığım yere basacağız. Ondan sonra çembere basacağız. Dur gözükmüyor. Şuraya basacağız. Ve zaten gerisi şöyle.
E, gözü gene countrballs gibi böyle yapacağız. Önce şöyle tam bir yuvarlak olması gerekiyor. Tamam. Gözler de halle. Şimdi bir yere gelip şöyle yapacağız. Zaten gerisi kolay. Zaten gerisi kolay. Siz halledersiniz. Bir günlük videomuza görüşmek üzere ve bay bay.